Abi sen de gel yanımıza.
Dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> Super Bear Adventure oynuyoruz.
Yanlış bir giriş oldu ya.
Az önce kuzenimi çağırınca <laughs> öyle bir ses çıktı. Kuzenlerim var yanımda.
Girişi ben yaptım.
Super Bear Adventure oynayacağız.
Bu arada
Yani Super Bear Adventure tek olmayacak. Merak etmeyin. Brawl Stars olacak. Ondan sonra FIFA olacak. Futbol olacak.
çok konuş bakayım arkadaşlarla.
Yani ama zaten Super Bear
Saklambaç olacak.
Arkadaşlarla konuş hadi.
Adventure'ı şeyde oynayacağız. Super Bear Adventure'ya.
Ve kanalın sahibinin de kardeşi var. Konuş. Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba.
Öyle bir şey neden? Burada benim kardeşim arkadaşlar, merhaba diyen. Biliyorsunuzdur videolarımı.
Biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
<laughs> Sen arkadaşları biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar arkadaş olup
Ben oynamayacağım.
Evet arkadaşlar, istemiyorum.
Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Kürten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt.
bireysel videolarımız da olacak.
Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Kürten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt.
Arkadaşlar bu arada Eymen kendi kanalını tanıttığı zaman zaten biliyorsunuz bizim kanalı da tanıtacak. Bizim kanalımız da var. Siz de oraya bekliyoruz. Ama ilk Eymenlere abone olun çünkü.
Onlar da kanal kuracak.
Hayır, ilk kime abone olacaksınız olun ya vallahi <laughs> ne yapayım şimdi.
Hadi ben o.
İstediğinizde abone olabilirsiniz arkadaşlar, zorlamıyorum sizi. Sadece biz eğlencesine.
Eymen kurdun mu?
Arkadaşlar partiyi kurduk. Şimdi kuzenlerim girecek.
Bunu söyle.
522
Ne?
522 13. Abi hadi gel, gel katıl. 13.
İlk ben katıldım.
Heh. Şimdi Cennet geldi, Gökçem geldi.
Abim gelecek bir de.
Abi koş gel. 522 13'te. Arkadaşlar şimdi kuzenim,
Aa Eymen hani sonda 13 var ya. 13.
evet.
Abim de katıldı. Herkes.
Şimdi biz oyunu bitirdiğimiz için tüm herkes olarak, yani isterseniz kanıtlayabiliriz başka bir videoda.
Evet. Evet arkadaşlar, ben kendi kanalımda ilk video olarak böyle çekeceğim. Sonra devamlarında da oyunu bitirdim videosu çekeceğim. Kaç kere oyunu bitirdim. Eymen'in yanında da bitirdim. Eymen de çok kez bitirdi. Aramızda ilk bitiren oyunu Eymen oldu çünkü.
Ben. Arkadaşlar şimdi Kar Vadisi, hayır ya bu çok güzel.
Yeşil tozu babası.
Kar Vadisi'ne gidip oyunu bitirdiğimiz için bir yer açıldı. Oraya gidiyoruz.
Arkadaşlar sonra şey yapın. En güzel kombinini yorumlara yazın. Ya da yazın.
Evet arkadaşlar az önce
İstediğinizi yapın ama yorum yapın.
Kırdım, kırdım, bunu kırdım.
Kırma hadi gel.
Gökçem roket atar yatıyor. Arkadaşlar şimdi
Telefon mu var acaba?
En son galiba abim geldi.
başlıyoruz. Dolapta vardır.
İnşallah reklam gelir. Ben su içeceğim ama arkadaşlar.
Arkadaşlar bana reklam girmedi.
Bana reklam girdi.
Eymen bana biraz
Her zaman Buna geldim.
Arkadaşlar ben şu an donmuş olabilirim çünkü o kadar çok susadım ki. Okuldan geldim. Sen diyeceksiniz ki yazın.
Ben okul değil cami.
Evet, yazın diyeceksiniz ki okul mu var?
Yani bana göre cami şeyi var.
Arkadaşlar şimdi biliyor musunuz bilmiyorum. Oyunu bitirdikten sonra bir tane köstebek size yuvalarınız açık diyordu.
Evet.
Yani onun bahsettiği yuva da burası.
Kim beni yumrukladı?
Ben ve abi.
Burası. Bunun bir de Bergman çölünde var.
Evet, orası çok güzel. Ben oraya
Oralar çok güzel ve çok zor. Ama benim kuzenim bitirdi.
Ben oraya hiç giremedim.
Ben oraya girmediğim için sadece buraya girdim.
Orada sonra şey oluyor, herkes iskelete dönüşüyor biz hariç.
Şimdi köstebeklere giriyoruz. Köstebek madenlerine girin dedim. Göktuğ abim geldi.
Ben en uzak yerde varım.
Tamam. Şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Bakalım Emre reklam çıkacak mı? Ben reklamdayım.
Cennet sen gidiyorsun ama.
Ben sesimi kısayım.
Arkadaşlar şimdi
Allah şuna koyup
Ay,
Arkadaşlar şu kardan adamları kırmamız lazım. Öyle bir şey açıldı ama ben açtım.
ben açmadım. Ben hiç açmadım.
benimki niye? Aa oğlum ben taktik buldum.
Aa, siz kırdınız mı? Aa, kırılmamış. Hiçbirini mi kırmadınız?
Evet.
Abi yapmayın.
Ben de kilitli ama açık sandım.
Şimdi arkadaşlar burayı bilenler bilir, oyunu bitirenler bilir. Şimdi bu vagonları sırasına göre koyacağız. Hadi gelin.
Ben bir şey açabilirim.
Bu arada sırasına gerek yokmuş. Boş ver, direkt bulduklarınızı koyun.
Bence de ya öyle yapalım bir şeyler.
Koy koy koy. Gitsin. Boş ver, o gidecek zaten, gelecek.
Gel. Ya gelsene. Abimin sesini duymuyor olabilirsin çünkü abim bayağı rahatsız.
Geldi. Uzakta.
Yani rahatsız derken yani istemiyor çocuk. Ben senin arkadaşlar <laughs> kankam mesaj attı, küfür attı. O yüzden o küfür, bak ben senin nokta nokta.
Ne?
Bak izle.
Ne dedi?
Açayım ki.
Ya neden açtınız?
Saçma sapan yorumlar atıyor.
Baksana şuradaki köstebek var ya.
Senin anan.
Onun kaskı burada.
Ya ne yapıyorsun abi?
Abi.
Abi!
<laughs>
Abisi. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Koyun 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 koyun. Ya abi ne yapıyor?
Göktuğ abi ne yapıyorsun?
Abi yapma yapma.
Göktuğ abi yapma.
Abi. Bir şey diyeceğim şimdi.
Getirin bakayım şunu. Bırak bırak. Heh.
Tamam.
Bir tane kaldı.
Bir tane tamam, nerede o zaman?
Ben de onu burada buldum.
Aynen.
Abi çıkarma. Bu arada aramızda en güzel kardeş bence benim. Emin de olabilir.
Bence de
Eymen bileğin erkek kardeşi varmış. Bence abim de olabilir. Çünkü onun bıyıklı var. Ama ben kendi Benim emziğim var.
Abi bizim de balonumuz var.
Dikkat ettiniz mi?
Evet gördüm onu.
Çok tatlıyım. Hadi.
Bastı.
1 2 3 gitsinler bakalım. Sakın bırakma. Ha, şimdi bırakabiliriz. Şimdi açılması lazım.
Sırasına göre yapmamız lazım diyorsun.
Sırasına göre yapmamız lazım.
Oğlum.
Hepsini bastım oraya.
Evet, sen değil. Tamam, bir şey yok abi, bir şey yok, kızma.
Ya ne oluyor? Trenler birbirlerine girdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar özür dileriz. Böyle görüntüler için. Ya çekin çekin. Sen yapboz
Bu geldi.
Arkadaşlar noob gibi gözüküyoruz ama değiliz.
<laughs> değiliz. Şu an bir bug'a girdi.
Ben oluyor sanıyordum da olmuyormuş.
Benim telefonum bug'a girdi. Yani bak uzaktayım. Getir getir getir. Bak bak bak.
Oğlum nereye gidiyor?
Gidiyor oraya ışınlanıyor ya. Şunu çekin.
Açmayın, açmayın. Ya açmayın.
Oğlum Yıldız birinci olmayacak. Yapboz birinci olacak.
Tamam. Çekmeye çalışıyorum. Olmuyor. Oğlum. Arkadaşlar noob gibi gözüküyoruz ya.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Allah'ım.
Biz niye hepimiz buraya girdik? Girmeyelim dedim ben size.
Ha, şükür ya.
Ha? Şimdi yıldız yıldız yıldızı getirin.
Sonra karedir.
Hay üçgen.
Ay, üçgen tamam.
Yıldız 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 nerede yıldız?
Üçgen tamam. Ya şurada koysanıza yıldızı.
Abim getiriyor, merak etme. Hadi abi.
Koy abi.
Tamam, şimdi üçgeni aldım. Üçgeni kim aldı? Ben aldım. Gökçem vurma. Çekilin.
Ama ben aldım.
Tın tın tın.
Sonra daire sonra.
Evet.
Ya kare değil.
Ya siz koymadınız ki.
Şey koydum ya, ha koydum.
Sonra daire.
Şimdi şey koyun.
Basın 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 basın.
Bırakmayın. Ha şükür.
Hadi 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 hadi.
Açıldı bu. Yes be.
Arkadaşlar noob gibi gözüküyor.
Sonunda arkadaşlar.
<laughs> Noob. Hadi gelin altınları boş ver.
Ama noob değiliz işte. Burada hep kazma var. Normalde kazma vardı ama burada değil.
Buradaydı da bizde var o.
He karnaval ben şu an
Gelin bu taraftan, bu taraftan.
Şuradan gidelim. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Şu moru öldürün.
Ben öldürdüm ama canım gider. Çünkü öldürenin canı gider. Çünkü öldürenin
Hiç ölmedim. Büyük bir başarı.
Aa düştüm. Düşüyorum. Oyun bug'a girdi.
Koş koş koş.
Ya ne oluyor ya, ben neden yapamıyorum? Arkadaşlar sorun demeyin, ben neden yapamıyorum?
Yes be, çıktım.
<laughs>
Şimdi buradan şuraya çıkacağız.
Ya sürekli aynı yerde duruyor muyum?
Oh, oh, canım bir, canım bir, canım bir.
Arkadaşlar burada noob gibi gözükebilirim.
Canım bir, canım bir.
Ya ben burada kaldım.
Ani hareketle çıktı.
Ya daireye geliyorum.
Aa, öleceğim. <laughs> Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ben nasıl <laughs> becerdin?
Öldüm.
Oğlum ben buraya kadar geldim bile. Arkadaşlar.
Bilmem, bekle beni. Ben kaldım ya.
İlk üye bile kaldım.
Benim öldüğüm yer çok saçma.
<laughs> Orada nasıl öldün?
Ya ben yapamıyorum burayı ya.
Ben burada öldüm.
Abla yapar mısın?
Neyi?
Oğlum siz noob musunuz? Noob. Noob. GG. <laughs> Hadi bakalım.
Hemen zıplasana.
Ya gözünü seveyim. Ben şu an sonuna gidemedim.
Hayır Gökçem, gözüne kılıf alsana sen Gökçem.
Düştüm lan. Aa doğru, şu köstebeklerin.
Kılıfsız olmaz tabii. Çünkü çok zor. Ve gördüğün saçma sapan oyunları hiç yükleme Gökçem. Oyun kasıyor.
Haklı.
Oyun kasıyor, oynayamıyorum.
Benim daha 2 tane oyunum var.
Telefon kaldı mı ya?
Aa, sessiz olun, videodayım.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar kavga ediyoruz. Siz de böyle yapmayın. Siz böyle olursunuz.
Nasıl biliyoruz biz?
Aa ben ışınlandım. Aa Eymen nasıl oraya çıktı?
Çıkarım ben. Tam nazar değdirmedim, düştüm.
Birazcık böyle dışarıdan deli gibi gözüküyoruz olabiliriz ama arkadaşlar deli değiliz.
Arkadaşlar değil değiliz. <laughs>
Ama biz aslında bu oyunu kaç yıldan beri oynuyoruz. Ben küçükken çok oynardım bu oyunu, biliyor musunuz? Babamla çok oynardım.
Aga be.
Büyüyünce daha da oynamaya başladım. Yani en sevdiğim oyun şu an bu.
Benim arkadaşlar en sevdiğim değil ama güzel bir oyun.
Ben çok seviyorum bunu. Her gün bunu oynuyorum.
Benim en sevdiğim oyun futbol.
Hem internetsiz.
Evet, internet oldu çok güzel. İnternet olmadığında falan şey yapabiliyorsun.
Ya burası çok zor ya. Ben buralara insanları.
Evet, internetsiz oyun olduğu için ama arkadaş olmak istiyorsanız internet gerek. Ama ondan yani her şey internet.
Arkadaşlar yani kavga herkesle olabilir. Bunun yüzünden bir şey yapmayın lütfen. Ondan sonra yazarsınız niye kavga ediyorsunuz, siz kuzen değil misiniz? Her insan kavga eder.
Biz şakasına kavga ediyoruz.
Yani zaten.
Şimdi diyeceksiniz şakasına kavga mı olur? Arkadaşlar biz öyleyiz, evet.
Biz öyleyiz. Oğlum ben de bir türlü şuraya <laughs> geçemiyorum.
Biliyorum arkadaşlar, YouTuber olmak istiyoruz, genişleyeceğiz biliyorum ama yani biz daha çocuğuz.
Çıkamadım.
Biz zaten eğlencesine çekiyoruz yani YouTube'da kalplerimiz olsun.
Arkadaşlar size yapmak için elimiz ağrıyor şu an. O kadar zor ki.
Evet. Evet. Şimdi diyecekler noob diyecekler, noob diyecekler bize.
Aslında şuraya gitmişliğim var, şuraya gitmişliğim var. Bak şuraya.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar var mı? Oynayanlar.
Çok iyi fikir aslında bu oyun. Yani ekran kaydediciyi de yükledik, daha iyi olur. Arkadaşlar şunun düşüncesini alın eğer almazsanız. Bak isterseniz kursun ilk bölümünü atlatmak için kafama atlayabilirsiniz. Kimseye söylemem. Bak görüyor musunuz? Kafasını atlayınca beleşe buradan geliyoruz. Yani hiç oradan gelmeyin lütfen. Oradaki kişi gibi. <laughs>
Öf, bana laf atıyor gıcık.
Hadi Cennet sen de o köstebekten çık.
Ya of oraya
O sen. Hadi bakalım buraya gel.
Benim abim noob değil. Benim abim çıkmış. İki tane abim çıkmamış.
Abin daha nerede oğlum? <laughs>
Beni
Çöpçem nerede? Çöpçem. Çıktın mı?
Arkadaşlar bu arada herkesin bir lakabı var. Eymen'in Emot. <laughs> Gökçem'in Çöpçem.
Çöpçem. Aslında Gökçiş diyorduk da artık çöpçem oldu. Çöpçem daha komik.
Aa, Evet, taktik. Ben çıktım. Yemek taktiğini kullanarak ben çıktım.
Ya. <laughs> Emoji.
<laughs> Eymen, şunu çek bir. Gökçem. Gökçem niye katıldın o zaman gruba ağlayacaksın? Ay geliyor. Tamam Gökçem çık. Oynamıyorsun Gökçem.
Ne oldu ki Gökçem?
Ağlıyor yapamadı diye.
Gökçem yapamadım mı ağlanmasın ya.
Tamam Gökçem gruptan çıktı arkadaşlar. Ben çıktı diye. Tamam.
Ben direkt atayım.
Gökçem çıkacak arkadaşlar birazdan gruptan.
Ben birisini attım da inşallah Gökçem'dir. Gökçem senin adın ne?
Bir şey işte. Bak buradan düşünce sinir oluyorsun. Son bölümde düşünce.
Aga be. Değil mi? Oraya geliyorsun, düşüyorsun. Tüm hayaller yıkılıyor.
Hadi canım. Çıktım.
Valla.
Vallahi çıktım.
Bravo lan.
Çıktım arkadaşlar. Size el sallıyorum.
Bana el sallama lütfen.
Şimdi deprem yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar deprem yaparsa düşme ihtimalim %39.9. Yani 40 diyelim artık. Oğlum düşüyordum az kalsın.
<laughs> Bir dakika.
Hayır sakın. Oğlum sallanıyoruz.
Sallanıyorsunuz. Evladım ben yapıyorum çünkü ben.
Ben de yapayım o zaman. Ben de yapacağım.
Tamam.
Hadi.
Her şeyi almadı. Böyle <laughs>
<laughs> Evet şaşkın ifade. O nerede ki?
emojisi bir şey yok.
Nerede? Kaplumbağa köyü galiba. Kaplumbağa köyünden ben hiçbir sandık almadım.
Arkadaşlar siz şeye gittiniz mi? Bir dahakine bekleyin.
1 0 8 456 46.
446.
Oğlum bir anda 456 andırdı ya.
Gökçem Gökçem. Arkadaşlar Gökçem hala ağlıyor.
Biz at değiliz. Biz insanız.
Ben ışınlanıyorum.
İnsanlar.
Ben vampir şeyini yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Gökçem gruptan.
Arkadaşlar Victor Nelson grup videodan ayrıldı.
Sen gel bakalım. Gel. Sen bana sen gideceğim. Bana sen Ay! Ay! Allah.
Lan!
Bu
Düşüyorum.
deprem yapayım mı? Deprem.
Hayır Gökten beni düşürüyor. <laughs>
<laughs>
Çocu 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 çocu. <laughs> Arkadaşlar abo. Lan oğlum nasıl düşmedin? Hayır. Düştü. Beni düşürdü. Ya vurma. Vurma. Ya. <laughs>
Yaptım.
Aa,
Deprem yaptım.
ben. Sakın yapma. <laughs> Şu an çok önemli bir yerdeyim.
Abi. Oy.
Göster.
<laughs> Ben ileri gittim.
Oha!
Geçeyim mi?
Arkadaşlar benim kuzenim Pro.
Max.
iPhone 15 Pro Max.
Siz de orada mısınız? Oha!
Cennet yardım eder misin? Yapamıyorum.
Ben sizin yanınızdayım.
Yo, sen partiden ayrıldın.
Yok.
Ha, orada ben öbür baklayabilirim. Abi son aşamada düşüyormuş. Abi ben oraya geçebiliyorum. Bir dakika. Bir dakika, hayır yanlış oldu, bir dakika. Aa, olamadı.
Arkadaşlar ben
Bir dakika.
yardım edin. <laughs> Ölüyorum. Yapamıyorum.
Aa, zıplayamadım. Eymen orada kaldı. Yes. Bak abi. Abi bak.
Abi siz nasıl çıkıyorsunuz?
Ben yapayım mı? Ver telefonunu. Birazcık arkadaşlar benden daha iyi.
Arkadaşlar şu an Cennet oynuyor.
Oynayacağım İnşallah. Nasıl? Nereden gideceğiz? Oha, ben buna alışkın değilim. Nasıl oynayayım? İnşallah düşmem. Düşeceğimi biliyorum çünkü çok zor. Şu iki.
Keşke Backrooms'a gittim.
O.
Evet, bundan sonra Backrooms'a gidelim.
Evet. Kaç dakikadır? 17 dakikadır.
30 dakikada bitirelim.
Evet.
25'e kadar yaparız.
Aa.
5 dakikada Backrooms'ta geziniriz.
Olur. Bir şey diyeceğim. Hemen yapamıyorum. Bir dakika. Senin telefona alışkın değilim. Bir dakika, şu şarjı çıkarmam lazım.
Dur, şarjın kaç saat?
Bence.
Çıkar. Hav hav.
Şunu bir dakika.
Bitti.
<laughs> I show speed.
<laughs>
Arkadaşlar ben bu telefon kılıfı benimkinin daha biraz daha kalın. O yüzden ben kendimkine alışmışım. O yüzden yapamıyorum.
Nasıl kalın ya? Seninki asıl kalın.
Tamam işte benimki kalın. Bir.
Yaptın mı?
İki. Şu sıfır.
<laughs> Ya düştün mü?
Düştüm. Allah'ım. Allah'ım neydi günah?
Ben de seninkini yapayım.
Tamam hadi. Bak sakın da geri atlarsan.
Nadiren geri attım.
Ben de geri atlarım.
Şaka şaka full girdim.
Bak. Tutun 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 sana evladım evladım tutun.
Dört abi gel, dört abi.
Dotto Dotto. Bu arada abimin lakabı da Dotto. <laughs>
Dörtto. <laughs> Eskiden bu yana dörtto.
Evet. Arkadaşlar tutunamıyorum. Eymen nazar değdirdi. Emoji.
Emecan. Emoji.
Bunu en güzel kim söyler evde?
Emoji.
En güzel Miço söylüyor.
Emoji Miço. Miço. Benim yine siyah kalbim yaralandı.
Aa!
Kalbim
Arkadaşlar çok zor.
Oğlum canım gitti.
Nerede?
Senin canın kaçtı?
2. Ay 1, 3.
2 mi? Benim canım gitti. Ay
Tamam.
Yaptın mı?
Yaptım.
Burada artık takım oyunu. Du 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 du.
Burayı ben geçebiliyorum bu arada.
Sen nasıl geçebiliyorsun buraya?
Ama geçemiyorum. Ama bakın geçeceğim. Ablanızı izleyin.
Taktiğim olmadı.
Ablanızı izleyin. İlk geçen ben olacağım.
Bunda takım oyunu lazım. Cennet gel bir.
Hayır, ne alakası var? Ben tek çıktım. Onu da ver, ben yapayım. Onu da ver, ben yapayım.
Ya öyle mi?
Sen.
Oğlum ben ilk defa geldim ki buraya.
Tamam ver ver. Ben yapayım.
Ben buraya kadar biliyorum. Yani gelememiştim daha doğrusu.
Çünkü hemen artık pek oynamıyordu. A, B, A, B. Çıkmadık. Biraz daha iyi.
Arkadaşlar sıradaki video ne olsun? Beğeni sayısına göre baksana.
Ben proyum abi. Abim duydum orada nasıl çıktın diyordu. Abimle çıkıyordu. Ve çıkmadık.
Çıkamadık.
<laughs> Her şeyi ben.
Versene ben. Pam piri pam piri piri pam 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 piri pam.
Eymen gitme.
Bu ne? Nasıl geçeceğim? Cennet hadi çıkamıyor musun?
Yok çıktım.
Ama çıkamıyorsa. Sonunda çıkmışım. Cennet ben seni claimlenmeye başladım.
Ya yapma yapma. Ya oha.
Emoç. Emeciğim. Ya bize maaşlı bari işte. Emoç kardeş aman catibi.
Çıkıyordum ya.
Yok hayır. Bence buradan çıkalım. 21 dakika olmuş. Bence sıkıldı.
Arkadaşlar sıkıcı.
Abi. Abi buradan çıkıyoruz.
Dur lan. Düşe bas. Düşse düşe. Düşe bas. Düşe bas. Ay <laughs> niye? Niye oğlum?
Al kanka telefonu.
Al. Şimdi ne yapacağız?
Temu'dayım ben.
<laughs> Temu'dan aldım Ronaldo.
Dur dur dur. Abi sen yanımıza gel.
Tok otomobilimiz yerli de milli, direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli de milli, oturan her yerde kıskanan bir. Yerli değil milli değil.
Dali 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 dali. Seviyeyi baştan başlamayacağız ki. Mule.
Kar Vadisi'ne geri dönelim.
Evet deyin, evet deyin.
Dedim zaten.
Şimdi çıkacağız. Böyle biraz gezelim. Sonra çıkacağız şuraya.
Bence gezmemize gerek yok. Direkt dönelim.
Anlaşılmaz. Ben atlıyorum. Gönül artık
Hadi Backrooms'a koş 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 koş.
Kaçamıyorum.
Arkadaşlar diğer de Vietnam çölündekini yapacağız size.
Evet.
Tatsız olabiliyordu değil mi? Tamam o zaman sen yap.
Arkadaşlar karşı daha güzel oluyor. Çok oluyor. Ama karşı da. Sonra dönelim.
<laughs>
<laughs>
Ben niye düşmedim?
Evet.
Bende de öyle gözüküyor.
Evet, bana kadar hakkım. Bir denedi olmadan. Denemedim şimdi arkadaşlar. Ve giremedim.
Yok bir şey.
Taşı alacağım ben.
Arkadaşlar zaten gerisi video biter.
Arkadaşlar siz deneyin. Siz deneyin arkadaşlar. Eymen siz deneyin. Ben taşı alacağım sonra
Tamam.
siz denemeye çalışın. Kim geziyor oralarda? Abim mağazada kıyafet bakıyor kendine.
<laughs>
<laughs> Bak kıyafet bakarken bekliyorsun arkadaşlar.
Hadi deniyorum. Dur yapamadım.
Bir dakika. Girdi mi?
Yapamadım ki.
Ay. Şimdi arkadaşlar bir saat Eymen sakın gelmeyin. Ben bir saat bunu koyacağım. Diyeceğim. Koydum. Taşı buldum.
Yap. Amin.
Ve giremedim.
Oğlum beni heyecanlandırıyorsun. Ve giremedik. Koydun değil mi? Oğlum onu oraya koymuşsun.
Tamam.
Orada mı olacak? Ha onu nasıl var?
Girdim. Vallahi billahi girdim.
Hani oğlum Backrooms'a girdik arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, gel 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 hep beraber zor.
Gel abim alalım.
Gel gel.
Abi dur.
Abi.
Gel gel. Bana niye vuruyorsun? <laughs> Gel vampiri bulalım.
Burası çok komik. Burası çok komik. Vampir çok komik. Değil mi?
Değil mi?
Bence en çok Eymen bulmalı. Çünkü kamera Eymen çıkıyor. Hadi ayrılalım.
Kafaya bak. Ping pong. Oğlum ben çıkışı buldum bile.
Oha.
<laughs> Ping pong backrooms yazıyor çünkü.
Aa, abim ışınlandı.
Ben bir şey dönüşeyim. Tonk tonk tonk. <laughs> No es.
Biz eskiden arkadaşlar ne yapardık biliyor musunuz? Her şey yapardık. Vampire dönüşürdük, vampiri trollerdik. İnşallah burada değildir o. En çok bak şeyde oluyor mesela. Kaktüs balıkta oluyor. Kaktüs balık. Ödüm. Ay o kim? O kim? O kim? Ya. Hemen ya. Çok var.
Arkadaşlar biz hala vampir arıyoruz. Sadece ben vampir oldum. Başka bulamadık.
Vampir trolleyelim.
<gasps> Arkadaşlar gördünüz mü?
Ödüm koptu. Ay.
<laughs> Birisi gol attı.
Bismillah.
<laughs> Birisi gol attı. Cennet hadi gel maç yapalım bu alanda. Gel yaparım ben.
Kaktüs balık. Sen gördün mü?
Evet az önce dibimdeydi. Ha bak kaleye kurdum.
Arkadaşlar İnşallah siz de görmüşsünüzdür.
Bakın bakın.
Aa gördüm.
Gol. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Gördüm. Şeyi de gördüm.
Neyi?
Vampiri. Çok komik.
Burada bir tane bir yer var, oraya giremiyoruz arkadaşlar.
Evet, oraya girmek için Rafasil olmalı.
Daha fazla. <laughs>
Oraya girmek için şey olmamız lazım. Kağıt olmamız lazım.
No by Tekano.
Thanos. Buraya şey yazmışlardı. Geçen American Thanos.
<laughs>
İnandınız mı? Geçen burada Thanos olmuştu vampir. American Thanos.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar benim boş boşuna bir huyum var.
He is what is yazıyor.
Ve çok konuşunca benim ağlayışım geliyor. Yani ağlayışım gibi değil. Yani. Aa.
Ya abi!
Aa! Ya abi.
Niye çıktın?
Öyle.
Sen mi? Sen?
Ben çıkmadım, ben çıkmadım. Kim reklamda?
Arkadaşlar 27.
Ay.
dakikadayız. Ben yere çakıldım ama arkadaşlara kuzenlerim yok. Heh.
Zor. Ya. Nereye?
Üstüme atladım.
Arkadaşlar bence burada sonlandıralım. Abim reklamda. Abim kovana gidiyor. Hadi abi.
Hadi biz de takip edelim.
Abi gel buluşacağız.
Gökten ağlıyor yapamadı diye. Voltan'ı ağlatıyor.
Hadi gelin. Doğduğumuz yerde buluşacağız ve maalesef videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü Tam olarak 30 dakikadır oynuyoruz.
Abo.
Ben bunu şimdi kapatmaz mıyım?
Böyle bir şey yapamazsın, özgüvenlilik. <laughs> Koş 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 Cennet, koş koş koş. Cennet koş koş koş. Cennet koş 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 koş. Kapat kapat kapat. Koş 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 koş. Bunu kapattığımız anda videoyu sona erdireceğiz arkadaşlar.
Ben yavaş gidiyorum. Acele işe şeytan karışır.
Göreceğiz bakalım şeyden karışıyor mu karışmıyor mu?
Oradan mı çıkılır?
<laughs>
Buradan çıkılır. Babanı izle.
Maha babamız Baba Piro.
Evet. Eymen nerede? Eymen. Gelmedin sen. Ne geliyor? Evet.
Ben geldim.
Hayır, neredesin?
Hoça hoça.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar
Abi sen de gel. Abi sen de gel.
sona erdireceğiz.
Evet, sonlandıracağız.
Herkes bana dönsün. Herkes buraya dönsün.
Ya vurma vurma.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Şöyle yap, şöyle yap. Böyle daha iyi çıkar. Hı, böyle.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Ay bismillah.
Oğlum birisi. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Bence onu da yapmaya gerek yok ya.
Eğer başka ne istiyorsanız, yani buna devam ediyorsanız beğenin. Başka bir oyuna geçelim diyorsunuz, abone olun. Abone olanlar da zaten yoruma yazsın, ben şu oyunu istiyorum, ben bu oyunu istiyorum diye.
Yumurta şimdi ben almaz mıyım abi?
İyi hadi.
Aldım.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Tam benimkilerini alıyordum.